Doğrudur. Bizde çünkü üç buçuk.
Eyvallah, eyvallah.
Sen helal et abi hakkını.
Aşık, Aşık Sefai'den diyor ki Aşık Sefai. Aslında benim kendimin de var da önce Aşık Sefai'yi okuyorum.
Deli deli deli.
Abi sen bunları niye böyle kitaplaştırmamışsın, ciltleştirmemişsin? Ee, ya da bilgisayarda şey tutsaydın, ne diyoruz biz ona, sayfa sayfa tutsaydın sonra kitaplaştırıp ciltleştirdin. Hani dedin ya yırttım attım diye.
Evet, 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 evet. Önce şeyi okuyalım inşallah. Ondan sonra bunu okuyayım kapatalım inşallah Teala. Hani bugünü de hatırlayın. Bugünü hatırlayın bak. Bir feryat ettik neler oldu elhamdülillah.
Bugün unutulmayacak bir tarih.
Deli feryat etse sehere karşı fırtınalar kopar, yeli dokunur. Deli uzanırsa bir baştan başa, da kolu yetişmezse eli dokunur. Delidir ocağı yaktığı yeter. Delidir dağlara çıktığı yeter. Deliler konuşmaz, baktığı yeter. Dili kelam söyler, dili dokunur. Deliler aşk ile yanar dolanır. Şu alemi bomboş sanar dolanır. Ateş döner dolanır, közü yakmaz. Ama külü dokunur. Deliler aşk ile, aşk ile çıkar divane. Sefai'nin özü deli divane. Deli bergüzardır. Deli divane. Deli, deli bergüzardır. Deli dokunur. Delilerle iyi geçinmek lazım.
Yesican hocam baştan bir daha alıver, kaydedecek olanlar var inşallah.
Allah yar olsun. O, o tren bir kere kalkıyor bizim perondan.
Bak ya bak.
Şimdi diyor ki mübarek Yesican, bir ben var ya bende benden içeri, işte o Yesican'ın deliliklerinden kızdım, e, yazmaya kızdım. E, bütün altı yedi yüz tane şiirim vardı, hepsini yaktım, attım. Yazmadıydım. Babama en son yazdım, küsmüştüm. Sonra gene yazmaya başladım. Elimde kalanlardan birkaç taneden bir tanesi. Çok sevdiğim bir şiirim. Neden? Hani bugüne de çok iyi yakışıyor, şu yaşadıklarıma da çok iyi yakışıyor. Bunu da okuyalım, kapatalım ondan sonra hakkınızı helal edin. Neden?
Nasıl bir devrin devranıysa bu, neden kahpe mertten fazla değer görüyor? İnanamadığım bir de dava adına neden, neden kahpe mertten fazla değer görüyor? Dava dediğimiz eğer aynı davaysa, Allah'ın Kur'an'ın nizamı varsa, haklıyı savunmakla size de farzsa, neden, neden kahpe mertten fazla değer görüyor? Hani, hani sormamın sebebi, nedeni belli. Yani Müslümansanız emirler belli. Kibir, riya bir yana, münafık gibi neden kahpe mertten fazla değer görüyor? Yesi canım, gönlüme düşeni yazdım. Neden, ne, niçin, sebep vallahi anlamadım. Kendinize Allah için şu soruyu soraydın. Neden kahpe mertten fazla değer veriyor? Kendine Allah için şu soruyu sorsaydın, neden kahpe mertten fazla değer görüyor? Allah hepinize yar olsun. Hepinizin
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
hakkını da
Sözleri çok güzel.
Gönlüne sağlık, yüreğine sağlık. Allah razı olsun.
başı var olun.
Allah razı olsun. Yesican hocam sen bizi kov yoksa biz gitmiyoruz ha.
Vallahi gitmeyiz. Of.
Helal edin. Mustafa Hocam gelmiş. Ba- baş tacı hoş gelmiş. Tam kapatacağımız zamanı denk geldi. Keşke önce gelseydin hocam. Vallahi Kur'an ziyafeti vardı. Tam şiire denk geldin. Hakkını helal eyle. Bir de böyle bir şiire denk geldin. Ee, iki defa helal eyle. Başım var olsun.